Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl mod yüklenir göstereceğim. ETS2'ye yalnız. Şimdi internete giriyorsunuz, herhangi bir siteye. ETS2 mod çıkıyor zaten. Buraya bastıktan sonra bir sayfa açılacak. Yani bir sayfa açılacak. Buradan istediğiniz arabayı seçebilirsiniz. Ben seçtim. Download'a bastıktan sonra zaten tatak iniyor. Ben bir tane indirmiştim. Şimdi bu indirdiklerimizi nasıl ekliyoruz? Belgeler Euro Truck Simulator 2. Buradan giriyoruz. Buradan ekliyoruz. Buradan geliyoruz. Volvo'yu atıyoruz arkadaşlar içine. Sonra artık kapatabiliriz. Her siteyi de kapatabiliriz. Siteleri kapattıktan sonra geliyoruz. Steam'den Steam'i hemen açıyoruz. Steam açıldıktan sonra geliyoruz. Euro Truck'ta giriyoruz. Euro Truck'a giriyoruz şu an. Giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Girdikten sonra geliyorum. Evet arkadaşlar. Lan. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Girdim. Burada modlar var. Buradan gelmiş olması lazım. İki tane mod yükledim. Sizi bilmem. Sonra buradan teşekkür, onayla, kariyere devam et. İstediğiniz bir kariyerinize girin. Umurumda değil. Euro Truck'a girdikten sonra zaten gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Size karışan yok. Size giden yok. Yalnız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.